Sakin, duygusal ve hafif gizemli bir enstrümantal müzik başlar. Merhaba, değerli sinema severler, ARTUCINEMA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepimizin kalbinde özel bir yere sahip olan Aslan Kral'ın dünyasına geri dönüyoruz. Ama bu kez hiç kimsenin beklemediği, tamamen hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan bir hikayeyle. Peki ya Mufasa hiç ölmemiş olsaydı? Ya yıllar sonra oğlu Kral Simba ile yeniden bir araya gelseydi? İşte bu soruyla yola çıkarak hazırladığımız duygu dolu hayran hikayemiz iki bin yirmi beş yılında Simba, babası Mufasa ile yıllar sonra kavuşuyor, başlıyor. Lütfen unutmayın, bu hikaye tamamen kurgusaldır ve Aslan Kral evrenine duyduğumuz sevgi ve saygıyla yazılmıştır. Hazırsanız bu eşsiz ve duygusal yolculuğa birlikte çıkalım. Müzik hafifçe yükselir ve ardından sahne anlatımına geçer. Gurur kayalıklarının bilge kralı Simba, yılların yorgunluğu ve bilgeliğiyle ormanda tek başına yürüyordu. Krallığını adaletle yönetiyor, ailesine sevgiyle bağlıydı ama kalbinin derinliklerinde çocukluğundan kalma o büyük yara hala sızlıyordu. Babası Mufasa'nın kaybı, üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin dün gibi tazeydi. Gözleri geçmişin anılarıyla buğulanmışken kalbi hem o günlere duyduğu özlemle hem de bugünkü ailesine duyduğu sevgiyle çarpıyordu. Ormanın sessizliği düşüncelerinin yankısıyla doluydu. Her adımında babasının ona öğrettiği hayat derslerini hatırlıyordu. Unutma kim olduğunu, sen benim oğlumsun ve tek gerçek kralsın. Bu sözler en zor zamanlarında ona yol göstermişti. Tam bu derin düşünceler içindeyken dalların arasından tanıdık bir silüet belirdi. Yaşlı ve bilge maymun Rafiki asasının üzerinde sakince duruyordu. Gözlerinde her zamankinden farklı, gizemli bir pırıltı vardı. Sessizce Simba'nın yanına yaklaştı. Herhangi bir kelime sarf etmeden sadece eliyle bir işaret yaptı ve ormanın daha önce hiç gitmedikleri gizemli bir patikasına doğru yöneldi. Rafiki bilge gülümsemesiyle Simba'ya döndü ve fısıldadı. Simba, takip et beni. Sana göstermem gereken çok önemli bir şey var. Simba'nın kalbinde bir anlık tereddüt yeşerse de Rafiki'ye olan sonsuz güveni merakına galip geldi. Bu gizemli çağrının ardında ne olabilirdi? Babasının hatırasıyla ilgili yeni bir işaret mi, yoksa krallığı için bir kehanet mi? Hiç düşünmeden bilge dostunun peşinden ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladı. Rafiki'nin ardında ilerleyen Simba, daha önce hiç görmediği sık ağaçlarla kaplı bir yoldan geçiyordu. Her adımda atmosfer daha da büyülü bir hal alıyordu. Sonunda ağaçların arasından sızan yumuşak güneş ışıklarıyla aydınlanmış geniş bir açıklığa ulaştılar. Burası sanki zamanın durduğu kutsal bir alandı ve orada açıklığın tam ortasında sırtı dönük, asil bir duruşla bir aslan duruyordu.
Yelesi rüzgarda hafifçe dalgalanan bir bayrak gibiydi. Simba ilk başta kim olduğunu anlayamadı. Ama o duruş, o heybet, kalbi göğüs kafesini delip geçecekmiş gibi atmaya başladı. Yavaşça yaklaştı. Aslan ona doğru döndüğünde Simba'nın nefesi kesildi. Gördüklerine inanamıyordu. Bu imkansızdı. Karşısında yılların özlemi ve sessizliğiyle onu bekleyen babası Mufasa duruyordu. Gözleri şok ve sevinçle büyürken dudaklarından titrek bir fısıltı döküldü. "Baba, bu, sen, yaşadın mı gerçekten?" Mufasa oğluna doğru yavaşça yürüdü. Yüzünde Simba'nın çocukluğundan hatırladığı o sıcak, sevgi dolu gülümseme vardı. Yıllar onu değiştirmemiş, sadece daha bilge bir ifade katmıştı. "Evet oğlum, yaşadım," dedi Mufasa'nın tok ve şefkatli sesi. Ormanın sessizliğinde bu ses bir melodi gibi yankılandı. "Her zaman yaşadım. Biliyorum, aklında çok soru var ama önce şunu bilmeni isterim. Seninle gurur duyuyorum." Bu kelimeler Simba'nın içindeki tüm barajları yıktı. Yıllardır içinde biriktirdiği özlem, pişmanlık, keder ve sevgi bir sel gibi gözlerinden akmaya başladı. Mantığını bir kenara bıraktı ve sadece kalbinin sesini dinledi. Babasına doğru koştu ve ona öyle bir sarıldı ki sanki yılların hasretini, acısını ve kavuşma sevincini tek bir ana sığdırmak istiyordu. O an zaman durdu. Kral Simba yeniden babasının küçük oğlu olmuştu. Bir süre sadece birbirlerine sarılarak sessizce durdular. Bu, kelimelerin kifayetsiz kaldığı, ruhların konuştuğu bir andı. Sonunda Simba babasından yavaşça ayrıldı ve gözyaşları içinde konuşmaya başladı. Ona her şeyi anlatmalıydı. "Baba, senin o korkunç günden sonra her şey çok değişti," dedi sesi titreyerek. "Scar, amcam, bana senin ölümünden beni sorumlu tuttuğunu söyledi. Bana bir canavar olduğumu ve kaçıp gitmem gerektiğini söyledi. Ben de kaçtım." Simba derin bir nefes aldı. O karanlık günleri yeniden yaşamak acı vericiydi. Ama sonra Nala beni buldu. Rafiki bana yol gösterdi. Kim olduğumu hatırladım. Geri döndüm baba. Topraklarımızı korudum ve Scar'ı ortadan kaldırdım. Krallığı geri aldım. Simba, babasının tepkisinden korkarak başını öne eğdi. Belki de kaçtığı için onu suçlayacaktı. Ama Mufasa pençesiyle nazikçe oğlunun çenesini kaldırdı ve gözlerinin içine baktı. Gözlerinde yargılama değil, sadece saf bir anlayış ve sevgi vardı. "Biliyorum Simba, hepsini biliyorum. Her şeyin farkındayım," dedi yumuşak bir sesle. "Seninle gurur duyuyorum. Kaçtığın içinde, geri döndüğün içinde. Yaptığın her şeyi anlıyorum. Sen doğru olanı yaptın oğlum."
Mufasa'nın bu sözleri Simba'nın omuzlarından yılların yükünü kaldırmış gibiydi. İçini kaplayan o suçluluk duygusu bir anda buharlaşıp uçtu. Babası onu anlıyordu. Her zaman anlamıştı. Yorgun başını babasının güçlü omzuna yasladı ve derin, huzurlu bir nefes aldı. Ciğerlerine dolan sadece ormanın temiz havası değil, aynı zamanda babasının o tanıdık, güven veren kokusuydu. Baba, seni görmek, sesini duymak, sana dokunmak, bu inanılmaz bir duygu. Bunun gerçek olduğuna inanamıyorum. Mufasa, oğlunu kanatlarının altına alır gibi sımsıkı sardı. Bu kucaklama tüm kayıp yılları telafi eder gibiydi. Benim gerçek oğlum, aslan kralım. Ben hep yanındaydım. Gökyüzündeki yıldızlardan seni izledim. Ama artık buradayım. Artık birlikteyiz. Ormanın içinde ağaçların arasından süzülen altın rengi güneş ışıkları bu kutsal kavuşmayı aydınlatıyordu. Baba ve oğul yılların hasretini giderirken doğa bile bu mucizevi ana saygıyla şahitlik ediyordu. Güneş batmaya yüz tutarken ormanın renkleri turuncuya ve mora dönmüştü. Simba ve Mufasa yan yana birbirlerine sıkı sıkıya sarılmış bir şekilde yürüyorlardı. Geçmişin acıları artık geride kalmıştı. Mufasa'nın nasıl hayatta kaldığının hikayesi daha sonra anlatılacak uzun bir hikayeydi. Ama şimdi önemli olan tek şey şu andı. Birlikte olmalarıydı. Geleceğe umutla, sevgiyle ve birlikte bakıyorlardı. Bu kavuşma sadece bir baba ile oğulun bir araya gelmesi değil, aynı zamanda kırılmış bir döngünün tamamlanması, yarım kalmış bir hikayenin mutlu sona ulaşmasıydı. Gurur kayalıklarına yeni bir gün doğuyordu ve bu kez gökyüzündeki en parlak yıldız yeryüzüne inmiş, kralının yanında yerini almıştı. Hayat döngüsü en beklenmedik şekilde, en güzel haliyle devam ediyordu. Bu duygu dolu hayran hikayemizi bizimle birlikte yaşadığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız Simba ve Mufasa'nın bu hayali kavuşması sizin de kalbinize dokunmuştur. Bu gibi daha fazla özel içerik için ARTUCINEMA kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda bu hikaye hakkındaki düşüncelerinizi ve sizce Mufasa'nın nasıl hayatta kalmış olabileceğine dair teorilerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.